Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bu videomuzun konusu e, Ehli Sünnet'in İsmail Ağa cemaatinin ve ona yakın, onun gibi düşünen birçok cemaatin ortak bir hükmü. O da nedir? Kadınlar araba kullanamaz. Suudi Arabistan'da kadınların ehliyet alması yeni serbest oldu. Daha birkaç yıllık mesele. Şimdi dostlar, bunu düşünme metodu ile çözebileceğimizi zannediyorum. Düşünme metodu ile çok basit bir şekilde izah etmeye çalışayım. Şimdi akıl ve mantık gereği olarak iki bin yirmi beş yılında kadının araba kullanmasının zaruri bir ihtiyaç olduğunu zaten biliyoruz. Eşi hastalandı. Eşini hastaneye götürecek kadar bir kadının araba kullanmasında ne mahsur olabilir? Ama ben bu insanlara akıl ile izah etme gereği duymuyorum. Onlar akla düşman. Onlar düşünmek yerine, akletmek yerine nakletmeyi tercih ediyorlar. Ben de düşünme metodu ile onların nakillerinden onlara bir şeyler anlatmak istiyorum. Düşünme metodu, yani yıllardır çevremdeki insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Tarikat ve cemaatlerin Mercedesleri, B M W'leri, Audi'leri milyon milyon T L'lik, on beş yirmi milyon liralık ya da otuz milyon liralık arabaları şeyhlerinin binmesini savunurken şunu duyuyorsunuz değil mi? Resul zamanında da Resul devenin en iyisine binerdi. Deve bir binekti. O günkü deve bugünkü arabadır. Nasıl ki Allah Resulü bineği güzel seçin diyorsa, şimdi de biz arabanın güzeline tabii ki bineceğiz. Hatırladınız değil mi? Adamlar ne diyorlar? Resul dönemindeki deve bugünkü arabadır. Vasıta oydu, binek oydu. Haklılar mı? Haklılar. Şimdi soruyoruz düşünme metoduyla. Hazreti Ayşe deveye binmedi mi? Nesibe deveye binmedi mi? Ne oldu şimdi? Hatta hadislerde ilgilenenler bilir. Ee, Resul'ün eşinin bir kolyesinin kaybolma meselesi var. Yani deveye bindiğinin ispatı. Ya da Cemel vakası. Cemel yani gamel yani deve demek. O savaşla ilgili devenin savaşı, yani develerin savaşı gibi ya da en önde devenin gitmesi gibi. Şimdi adamların siyerlerinde deveye binen kadınlar var.
Sonra yine oradan yola çıkarak deveyle arabayı aynı hizaya getiren var. Deve eşittir araba diyen var. O zaman kadın sahabe deveye biniyorsa şimdiki kadın neden arabaya binmesin? Bu kadar basit. Eğer iyi niyetliyseniz. Ama dostlar, deveyi arabaya çevirebiliyorlar. Ama misvağı diş fırçasına çeviremiyorlar. Misvak diş fırçasına bir türlü dönmüyor. O misvak cepte duracak. Ya da sarık için anlatılanları dinleyin. Sarık, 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 sarık. Olmazsa olmaz. İyi de dost başa, düşman ayağa bakar. Ayağınızda ne var? Kafada sarık. Ayakta ne var? Yazın Kemal Tanca, kışın Greyder. Greyder. Nasıl ama? Yazın ona göre kundura, kışın ona göre bot. Fermuarlı fermuarlı botlar. Kaliteli kaliteli kunduralar. E ne oldu? Üstü şişhane, altı tophane. Sarığa uydunuz. Dona uydunuz, peygamber donu. Ona da uydunuz. Ayakkabıya gelince neden birdenbire medeni ve çağdaş oluyoruz? Ayakkabıda aynı usulde olmaz mı? Terziniz ayrı. Şalvar diken, cübbe diken terziniz ayrı. Sarık da tamam. Hepsi İsmail Ağa'da, Çarşamba'da. Orada hepsi kişiye özel. Gidiyorsun kişiye özel dikiliyor. Ben biliyorum. Ben biliyorum çünkü eşim de gidiyor. Oradan alışveriş yapıyor. Yapacak bir şey yok. Ne olacak şimdi? Ne kadar ilginç. Bir de şöyle bir trajedi var dostlar. Cübbeli Ahmet'in kızı herhalde zannedersem. E, son model bir jiple, çakarlı bir jiple görüntülendi. Nasıl olacak şimdi? Sizin size şefaat edecek olan, şefaatine inandığınız şeyhiniz, araba kullanan kadın benden değildir diyor. Sizin şeyhinizin kızı, kızları ya da eşleri araba kullanıyor. Ne olacak? Ya da ben ben şey Başakşehir'den bir örnek vereyim. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yaşayan yirmi milyon da bilir. Başakşehir'deki bayan şoför sayısı erkek şoför sayısıyla eşit seviyededir. Daha fazla diyen de olabilir de ben eşit diyeyim. Daha fazla demeyeyim.
Ne oldu şimdi dostlar? Bunların samimi takipçileri var. Samimi takipçileri. Ablam gibi kulakları çınlasın. Benim ablam e, Mahmut Efendi cemaatinin samimi takipçilerinden. Şimdi Mahmut Efendi cemaatinin televizyon kanalı var. Ablamın evinde televizyon yok. Ablam samimi. Hoca televizyon olan eve melek girmez demiş. Şeytan işidir demiş. seksenli yıllardan itibaren ablam evlendi gitti. Evine televizyon sokmadı. Halen de televizyon yok ablamın evinde. Ablamın bağlı olduğu cemaatin de televizyon kanalı var. <laughs> Ya ne kadar üzücü değil mi? Çok hakikaten üzücü. Ama hakikat bu. Adamların müritleri adamların hocalarından samimi. Hocaları çocuklarını İngiltere'ye yolluyor. Cemaatlerde bozuldu diye. Samimi olanlar cemaate yolluyorlar. Çok hoş hakikaten dostlar. Şimdi e, sohbetten videoyu neredeyse unuttuk. Müsaadenizle videoyu açayım. Bakın şimdi. Burada benim e, üzüldüğüm ya da sinirlendiğim kelime neresi biliyor musunuz dostlar? Şimdi oraya geleceğiz. E, güldüğüme bakmayın. Aslında hakikaten çok hoş insanlar. Sadece ne dediğinden e, haberi yok. Ne dediğini bilmiyor. Onun için ne dediğini bilmeyen adama da kızılmaz. Yazıktır. Kızmayalım. Bakın şimdi ne diyor? Hep beraber dinleyelim.
Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu kadınların araba kullanmasına asla müsaade etmezdi. Araba kullanan benden değildir derdi kadınlar için.
E sen kimsin? Benden değildir. Sen kimsin? Yani bu benden değildir diyenin meali açalım mı beraber dostlar? Efendi Hazretleri demiş ki araba kullanan kadın benden değildir. Oradaki benden değildir derken anlatmak istediği ne? Trabzonlu değildir mi? Fatih Çarşambalı değildir mi? Ne değildir? Benden değildir. Ne manaya geliyor? Söyleyeyim mi dostlar? İslam'ın tapusunu almış, kahverengi çerçeveli tapu bu zatların elinde, diyor ki araba kullanan Müslüman değildir. Mealen. Anlatmak istediği o. Diyor ki araba kullanan kadın benden değildir demiş büyük üstadları. E tamam, senden olmasın. Bir mahsuru mu var? Senden olmasın. Bir mahsuru mu var? Yok, o demek değil. O demek değil. Ne demek peki o? Sen artık Müslüman değilsin. Sen artık dinden çıktın. Onunla aynı şeye bağlı değilsin. Onunla aynı yolda değilsin demek.
Adamlardaki cesarete ve güce bakın. Adam diyor ki şöyle şöyle yapan benden değildir. Sen kimsin paşam ya? Sen kimsin? Bu cümlenin manası ne? Mesela şöyle bir cümle kursa insan anlar. Benim inancıma göre araba kullanan kadın günah işlemiş demektir. Allah onu affetsin. O tövbe etsin. Allah'tan bağışlanma dilesin. Ama yaptığı iş güzel bir iş değildir. Yaptığı iş hoş bir iş değildir. Bir kadının araba kullanması dinimize, inancımıza uygun değildir. Gibi cümleler kurmuyorlar dostlar. Kurduğu cümleye bakın. Adam tapuyu almış ve diyor ki araba kullanan kadın benden değildir. E tamam, senden olmasın, ne olacak yani? Senden mi olması lazım? Anlıyorsunuz değil mi? Bakın cümlenin ağırlığına bakın, meydan okumaya bakın. Meydan okumaya bakın ya. E ben senden değilim. Elhamdülillah. Ben Müslümanım. Ben senden değilim. Rabbime şükür. Aynı dinden değiliz. Ama sizin dininize göre araba devedir. O zaman iyi deveye biniyorsam şimdi de iyi arabaya binerim. Ama Ayşe deveye biniyordu. Şimdi Ayşe ata, şey, arabaya binemez. O zamanki Ayşe biner deveye, şimdiki Ayşe arabaya binemez. Öyle mi? E binerse ne olur? Mahmut Efendi'den değilmiş. Vallahi ben karışmıyorum da pek de umursadıkları yok işin gerçeği yani. Hani bana kızmayın. Bana kızmayın. Hakikat ortada. Hakikat ortada. Ben direksiyonda görüyorum çarşaflı ablalarımızı. Sadece gözü açık ama maşallah Volvo'yu kullanıyor vallahi. Gayet güzel. Onun için ben size söylüyorum. Üçüncü şahıslar, dostlar size söylüyorum. Bakın ben sadece bir durum tespiti yapıyorum. Adamların şeyhi arabaya binen benden değildir diyor. Müritleri arabaya biniyor. Şimdi burada kızmanız gereken kim? Cübbesiz Mahmud'a mı kızacaksınız? Gösterdiği için mi kızacaksınız bana? Gidin şu anda çarşambada arabaya binen kadınları görün. Başakşehir'de arabaya binen kadınları görün. Konya'da arabaya binen kadınları görün. Sonra da şeyhi bu. E kardeşim siz kendi cemaatinizi ikna edemiyorsunuz. Kendi cemaatinizi söylediklerinize inandıramıyorsunuz. Ama utanmadan daha halen savunuyorsunuz ya.
Halen daha savunuyorsunuz. Hristiyanları dost edinmeyin, çocuklar İngiltere'ye gitsin. Ne güzel. Televizyon haramdır ama bizim televizyon kanalımız var. Nereden bakarsanız bakın, neyi elinize alırsanız alın. Burada bana söyleyecekleri hiçbir laf yok. Ben sadece sokaklara bakın, yollara bakın diyorum. Yollara bakın. Araba kullanan kadınları gidin. Başakşehir ikinci etap, üçüncü etap, dördüncü etap, beşinci etap. Gidin bakın bakalım. Özellikle okul kapılarına gidin. Okul kapılarından arabayla çocukları kim alıyor? Hepsi bayan, hepsi çarşaflı, hepsi tesettürlü, hepsi bunların cemaatten. Özür dilerim. Hepsi demeyelim. Büyük bir çoğunluğu. Büyük bir çoğunluğu. Ne olacak şimdi? Ne kadar ilginç ya. Ya kardeşim biraz tutarlı olun ya. Allah aşkına biraz ilkeli olun, ilkeli. Bakın devamında ne diyor? Daha devam bitmiyor. Daha devam var videonun.
Yani kadınlardan araba kullanan benden değildir derdi. Bırakmazdı öyle. Hatta derdi,
Bakın hatta şimdi araba kullanmaktan vazgeçtik. Hatta
bir hanım kardeşimiz araba kullanmıyor ama kadının kullanmış olduğu arabaya biniyorsa bundan da razı değilim derdi.
gördünüz mü? Ondan da razı değil. Ya. Gördünüz mü dostlar? Şimdi siz bu adamlarla dünyanın derdini, dünyanın meselesini konuşacaksınız. Ne kadar ilginç. Bir de kendi kitaplarına bakmıyorlar. Kendi kitaplarında öyle sahabe kadınlar var ki ata binen, deveye binen, kılıç kullanan, ok kullanan, savaşan, tabiri caizse Amazon kadınlar var. Aslan gibi. Bunlarda ne diyor? Efendi Hazretlerinin bir sözüyle videoyu bitireyim. Ee, Mahmud Efendi Hazretleri Kuddisi Sırrıhi Ruhi e, bir e, kitabında diyor ki eğer diyor mümkün olsaydı diyor eşimi diyor bakkala yollamak için diyor evimden bakkala kadar tünel kazardım diyor. Bununla ilgili daha önce videolarda konuşmuştum. Hatta şöyle bir şey söylediğimi hatırlıyorum. Ben severim bu tür esprileri ya da şakayı. Ya hocam evden bakkala kadar tünel kazdınız yolladınız da bakkal erkek. Evet dostlar, düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.